Arkadaşlar merhabalar. Şu an denetimin amacını sizlere aktaracağım. Sınavın geldiği bir yer. Dikkat edelim arkadaşlar. Sınav sorusu buradan geliyor. Denetimin amacı nedir? Hedef kullanıcılar, yani karar alıcılar arkadaşlar çok önemli. Karar alıcılara finansal tablolara duyduğu güven seviyesini ne yapmak? Arttırmaktır. Sınavda geldi. A şıkkında bu vardı arkadaşlar. Denetimin amacı nedir? Hedef kullanıcılar, yani bu finansal tablolar, yani bilanço ve gelir tablosu, finansal tablo dediğimiz finansal tablolara karar alıcılar bir güven duymak ister. Bu güven seviyesini arttırmaktır amaç. Asla asla bu güven seviyesine mutlak bir güvence seviyesi değildir arkadaşlar. Asla. Bakın bu yanlıştır. Denetim asla mutlak bir güvence ne yapmaz? Ortaya koymaz. Sınavda kafamızı karıştıran en önemli şey budur arkadaşlar. Denetçi mutlak güvence vermez. Peki ne verir? Makul bir güvence verir. Çünkü mutlak güvence sıfır, yani sonsuz olan bir güvencedir ki denetçi sonsuz olan bir güvenceyi asla vermez. Peki biz derslerimizde arkadaşlar ne yapmıştık? Bir merdiven çizmiştik arkadaşlar. Beyaz tahtada şöyle bir çizeyim size. Tekrar buna değinmiş olayım. Çünkü sınavımız için çok önemli. Size 3 tane güvenceyi sınavda soruyor. Bakın bu en üstteki nedir arkadaşlar? Mutlak güvence, yani sonsuz güvencedir. 3 tane güvence var. Mutlak güvence, denetçinin vermiş olduğu makul güvence ve sınırlı bir güvence. Aslında denetimde hangi güvenceler vardır? Sınırlı ve makul güvence vardır. Asla mutlak bir güvence söz konusu değildir. Peki bunların sıralamasını biz yapmıştık daha önce. Belki izlemeyen arkadaşlarımız vardır. Onlara yapalım. Mutlak güvence büyüktür makulden. Makul de büyüktür sınırlı güvenceden arkadaşlar. Bak, mutlak büyüktür makulden, makul de büyüktür sınırlıdan. Peki tam tersi olabilir mi? Evet, tam tersi de olabilir. Arkadaşlar sınırlı güvence en düşük güvencedir. Mutlak güvence, makul güvence ikinci güven düzeyidir ve mutlak güvenceden de küçüktür. Yani bu sıralama da çıkabilir. Sınırlı güvence küçüktür makulden, makul de küçüktür mutlaktan. 12 aylık güvence aslında arkadaşlar nedir? Burasıdır. Yani denetçinin aslında vermiş olduğu güvence nedir arkadaşlar? Makul güvence. Ben burada denetçi olayım.
Saçlarım da var bonus. Evet, bonus saçlı denetçidir. Denetçi ne yapar? Makul güvence verir. Bu da makul güvencenin sıralamasıdır. Sınav için önemlidir. Peki sınırlı güvencede size nasıl soru gelebilir? Arkadaşlar 3 tane soru gelebilir. Şu üçüncüsü geldi. Şu üçüncüsü geldi. Mesela ne dedi? Herhangi bir husus dikkatimizi çekmemiştir derse cevabımız ne olacak arkadaşlar? Sınırlı güvence olacak. Peki hocam bu çıktığına göre şu da çıkabilir mi? Çıkabilir. 3, 6, 9 dönemindeki güvenceler nasıl güvencelerdir? Sınırlı güvencelerdir. Ara dönem yapılan sözleşme nedir? Sınırlı güvence sözleşmesidir. Peki sınırlı güvence sözleşmelerinde ya da sınırlı güvence denetimlerde uygulanan standartlar nelerdir? Sınırlı güvence denetim standartlarıdır. Bak çok önemli, sınavında çıkabilir. Peki makul güvencedeki standartlar nedir? Bağımsız dış denetim standartlarıdır. Karıştırmayalım. 12 ayda yaptığın standartlardır. Peki burada başka soru ne gelebilir? Şu gelebilir. Şunları siliyorum arkadaşlar. Bakın bütün çıkabilecek soru tiplerini size söyledim. Demek ki 3, 6, 9 derse, ara dönem derse, sınırlı denetim standartlarının uygulandığı derse, herhangi bir şey dikkatimizi çekmemişti derse sınırlı güvence diyeceğiz. 12 aylık derse makul diyeceğiz. Hedef kullanıcılara denetçilerin vermiş olduğu güvence hangisidir derse makul güvence diyeceğiz. Hangisi yanlıştır derse asla mutlak güvence vermez, sıfır garanti vermez. Bu da denetim için yanlıştır arkadaşlar. Peki şöyle bir soruyla karşılaşırsak, sınırlı denetim, sınırlı güvence denetimi yapan bir denetçi güven seviyesini makul güvence sözleşmesine dönüştürmüşse ne yapacaktır? Arkadaşlar ne yapacaktır? Tek bir şey yapacaktır. Şunu yapacaktır. Lütfen sınavda bu soru olarak geldi. Bütün denetim prosedür, diğer bir ifadeyle tekniklerini yıl sonuna kaydıracaktır. Yani şunu söylüyoruz. 3, 6, 9 aylık bir denetim yapan bir firmada, denetim firmasında karşımızdaki denetlenen firma ya benim 12 aylık bilanço ve gelir tablomu denetle diyorsa, artık denetim sınırlı güvence denetiminden makul güvence denetime dönüştüyse denetçi ne yapacaktır? Bütün denetim prosedürlerini, diğer bir ifadeyle denetim tekniklerini yıl sonuna ne yapacaktır? Kaydıracaktır arkadaşlar. Bu da sınavımız için çok çok önemli bir şeydir arkadaşlar.
Böylece biz burada neyi öğrenmiş olduk arkadaşlar? Bu bölümde denetimin amacı nedir? Denetimin amacı hedef kullanıcılarının finansal tabloya olan güven seviyesini arttırmaktır. Asla garanti vermek değildir. Asla sıfır hata sunmak değildir. Asla %100 doğru demek değildir. Tek amacımız var, finansal tabloya güven seviyesini arttırmaktır. Denetimin amacı eşittir finansal tabloda güven seviyesini arttırmaktır. Yani ne vermektir? Makul bir güvence vermektir. Böylece arkadaşlar bu bölümümüzde denetimin amacını ve denetimin amacıyla ilgili karşımıza çıkacak olan soruları değinmiş olduk. Bir başka bölümümüzde görüşmek dileğiyle.